KENDİMİZİ NE KADAR TANIYORUZ? Kendimizi tanımak sürekli bir süreçtir ve zamanla derinleşir. Bu süreç kendimizin daha bilinçli ve tatmin edici bir yaşam sürmesine, daha sağlıklı ilişkiler kurmasına ve hedeflerimize daha etkili bir şekilde ulaşmamıza yardımcı olur. Kendimizi tanımakla kendi iç dünyamızı, değerlerimizi, inançlarımızı, güçlü ve zayıf yönlerimizi, duygusal tepkilerimizi, hedeflerimizi ve motivasyon kaynaklarımızı tanımakla oluşabilir. Kendi kişisel gelişimimizi sürdürmek, kendi gelişimimiz için önemli bir adım. İşte kendimizi geliştirirsek, kendimizi tanırsak, nasıl bir yaşam, nasıl bir hayat sürmek istediğimizi belirleriz. Yaşamımızın anahtarı bizim elimizde. Haydi kendini tanımakla yaşama başla.